Blue Bloopies, blue blue Bloopies, Bloopies. Geliyor Fairies, Bloopies. Deniz kızları için deniz güvenli olmalı. Sihirli dünyaları bulmalı ve Tentakulus durdurulmalı. Bloopies, Blue Bloopies.
Macera başlıyor.
İyi ki dostlarım var.
Aydın'ın incisini Volkan'a götüreceğim. Olamaz. İnci nerede? Dikkat edin. İnci olmazsa deniz dünyasında kargaşa çıkar. Feriz.
Bloopies, yardımınız lazım. İnci kırıldı ve Şeliz uyanamıyor bir türlü.
Fairies dünyasına hoş geldiniz.
Bloopies, yardımınız lazım.
Buradayız Zarpas.
İnci kırıldı ve Şeliz de uyanmıyor.
Hemen geliyoruz. Ha? Ama burada ne olmuş? Her şey karanlığa gömülmüş. Baksanıza.
Zarpas. Ona yardım etmeliyiz.
Yanardağ'a gidelim hadi. Aa!
Seni tuttum.
Hadi, burada bizden hızlı kimse yok. Bu ışık da ne?
Hadi Mimi.
Geliyorum.
Hadi varmak üzereyiz. Zavallıcık uyanamıyor. Ne oldu?
Deniz canavarı inciyi kırdı. Şeliz uykuya daldı. Koralya bana Fairies dedi.
Fairies mi? Bu da ne acaba? Gizli bir tatlı mı?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Kraliçe emniyette olduğuna göre öğrenebiliriz.
Dışarıda tuhaf bir ışık gördüm. Ay ışığı gibi.
Vakit kaybetmeyelim. Merak etme Koralya, seni uyandıracağız. Söz veriyorum.
Kraliçeyi burada tek başına mı bırakacağız öyle mi?
Haklısın. Zarpas, sen kraliyet muhafızı olacaksın. Kraliçeyi tehlikelerden koruyacaksın.
Kraliçe horlaması yanardağdan bile daha güçlüymüş.
Şuraya bakın.
Bu ışık da nedir?
Bu ışığı daha önce de gördüm. Bu bir işaret olmalı Bloopies. Takip edelim.
Neredeyiz?
Merhaba Bloopies. Sizi bekliyorduk. Bizi ışığı takip ederek buldunuz değil mi?
Sen kimsin?
Aa, haklısın. Kendimi tanıtmadım. Özür dilerim. Adım Scarlett. Fairy'yim. Gelin hadi. Bu taraftan. Fairy dünyasına hoş geldiniz.
Hey! Geldiler. Bloopies burada.
Aman tanrım.
Koralya'nın bize anlattığı dünya burası olmalı.
Onlar da fairies. İşte geliyorlar. <laughs>
Kanatları yok mu? Peki nasıl uçuyorlar?
Ne kadar büyük. Saçına bayıldım.
Çok tatlısın.
Hapşu!
Konuklarımızı bunaltmayın. <laughs> Hoş geldiniz. Pek çok sorunuz olmalı.
Binlerce. Ama şununla başlayabilirsiniz. Siz kimsiniz ve Fairies nedir?
Biz Fairies. İncileri biz yaptık.
Gerçekten mi? Şeliz yanardağ oluşturdu demişti.
Biz denizin kızlarıyız. Görevimiz deniz dünyalarını ve içinde yaşayanları korumak. Biz yanardağın ruhuyuz.
Ama Şeliz'e söylemeyin. Bir tek Karolya biliyor.
Şşt, Tatyana çok konuşuyorsun. Sırrımızı saklayacağınıza söz vermek zorundasınız.
Bloopie sözü.
Kim olduğumuzu size söyledik. Çünkü deniz dünyalarını kurtarmak için yardımınıza ihtiyacımız var. Aydınlığın incisi ve karanlığın incisi dünyamız için çok önemlidir. Aydınlığın incisi kırıldı, karanlığın incisi de kaybolduğu için dengeler tamamen bozuldu.
Peki dengeyi sağlamak için ne yapabiliriz?
Aydınlığın incisini ve karanlığın incisini yeniden yapmalıyız. Bunun tek yolu 5 denizde saklı kalan 5 ana inciyi bulmaktan geçiyor. Biz onları yarattığımızda kimse onları bir araya getiremesin diye yanardağ her birini ayrı bir denize atmıştı. Aydınlığın ve karanlığın incilerini yeniden yapabilmek için onları bulmalıyız.
Merak etme, onları bulacağız ve Şeliz'i kurtaracağız.
Sizinle geliyoruz.
Ama yanardağdan hiç ayrılmadık ki.
Bu bir istisna olacak. Deniz dünyaları tehlikede. Hazır mısınız? Gidelim Fairies.
Vay canına. Harika. Bakın, çok güzel.
Vay canına, muhteşem.
Böyle daha iyi yüzüyoruz.
<laughs> Adım Tentakulus. Denizin kralı olacağım.
Aa, deniz canavarı.
Senin yüzünden arkadaşlarım uyudu. Şimdi görürsün sen.
Kimse Zarpas'ın canını yakamaz.
<laughs> Ay çok gıdıklandım.
Çok güçlü. Onu alt edemeyiz. Ne yapacağız?
Fairies, sihirli değnekleriniz.
Güçlerini arttır.
Vay canına. Uykudan yeni uyanmış gibiyim.
Sıra sende Sierra.
Tentakulus'u asla yenemezsin.
Fairies, yardım edin.
Hiç merak etme.
Oo, ne oluyor bana?
Sıra bende.
Bunu yapamazsın.
Gücün çok etkileyici.
Hepimizin güçleri var.
Olamaz. Gitmemiz gerek.
Biraz dinlenin. Yarın 5 denizde yolculuk etmeye başlıyoruz.
Tamam ama söyle, ilk nereye gidiyoruz?
Yakut incisini almak için Yakut Denizine.
Harika. Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Bu harika bir maceranın başlangıcı olacak.
Blue, Bloopies, blue, blue, Bloopies, Bloopies. İzliyor Fairies, Bloopies. Deniz kızları için deniz güvenli olmalı. Sihirli dünyaları bulmalı ve Tentakulus durdurulmalı. Bloopies.
Macera
Başlıyor.
Blue Bloopies.
Yeni görev Yakut Denizi.
Hala aramadılar. Feriz neden hala aramadı? Ya deniz canavarı onlara kötü bir şey yaptıysa?
Merhaba Bloopies, ben geldim. <laughs> Deniz canavarı mı?
<laughs> Buradasın.
Peki sen kimsin?
O benim kuzenim Layla.
Merhaba.
Memnun oldum.
Merhaba Layla.
<laughs> O uğursuz ahtapottan mı söz ediyorsunuz?
Ta kendi. Gizemli güçlerimi denemek istiyorum. Tentakulus'a gününü.
Tamam. Sakin ol. Önemli olan 5 ana inciyi bulmamız. Aydınlığın ve karanlığın incisini yeniden yapmak için onlara ihtiyacımız var. Onlar olmadan her şey olabilir ve Şeliz
asla uyanamayabilir.
Bloopies, ana incileri bulmaya hazır mısınız?
Bize güven Aurora.
Ben de geliyorum.
Harika. Bloopies'ten bazıları gelemiyor. Bu görevde ne kadar kalabalık olursak o kadar iyi.
Evet.
Görevimiz çok tehlikeli, bu yüzden şarkı söylüyorum.
<gasps> Günaydın. Ha? Bakın Bloopies gelmiş. Yaşasın. Merhaba Bloopies.
Ne kadar güzel.
Ana incileri bulmanıza yardım etmeye geldik.
Sevgili Bloopies, aramaya Yakut Denizi'nde bulunan Yakut incisiyle başlıyoruz. Çok dikkatli olun çünkü orası lav boncuklarıyla dolu volkanik bir deniz.
Lavı hiç sevmem. Peki Tentakulus o ne olacak?
Diana ile birlikte Yanardağ ve Şeliz'i korumak için burada kalacağız. Ama gitmeden önce gücünü artıracağım.
Vay canına. Teşekkür ederim Aurora.
Yakut Denizi'ndeki Yakut incisi öyle mi? <laughs>
Yani bu kayalık arazi Yakut Denizi mi oluyor? Ne kadar sıkıcı. Biraz çiçekle çok daha iyi görünürdü. İşte böyle. Çok sıcak. Su altında olduğumuz için anlaşılmıyor ama çok terliyorum. Huysuzluk etme. Etmiyorum.
<laughs>
İçimden bir ses patlamak üzere olan volkanik bir bölgede olduğumuzu söylüyor. Aa, neler oluyor?
Aa, çok sıcak. Dikkat edin. Baloncuklar çok sıcak. Daha önce söylemeliydin. Tatyana yardım et. Aa!
Kıpırdama, geliyorum.
Aa!
Dikkatli ol, acele et. Hadi.
Bir tane şuraya, bir tane de şuraya. Aa, çok güzel oldu.
Yüz, acele et.
Ha, ne oldu? Ne yapıyorsun? Aa! Aa, aa, aa!
Ve sıra bana geldi. Oh, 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 oh. Çok sıcak, çok sıcak.
Bir çiçek şuraya, bir tane de buraya. Aa, çok güzel. Yakut incisini hiçbir yerde görmüyorum.
<laughs> Güçlerimi kullanacağım. Belki bize yardımı olacak bir şeyler hatırlayabilirim.
Aa!
İnciyi göremiyorum ama parlayan kırmızı bir istiridye görüyorum. Bu bir işaret. İşaret. Hayret.
O istiridyeyi bulmalıyız. Hangisinin ne olduğunu nasıl anlayacağız? Milyonlarca var.
Çok kolay. İnci çok özel bir şekilde parıldıyor.
Bakın şurada kırmızı bir ışık var. Gidelim.
Aha, buradan geçmişler. <laughs>
Bakın.
Oh, gözlerime inanamıyorum.
Hayalimdeki istiridye. Bu olabilir mi?
Yardım edin.
Vay canına. Bu yakut incisi inanılmaz, çok güzel.
Yakut incisini bulmama yardım ettiğiniz için teşekkürler. <laughs>
Tentakulus.
Nereye gitti?
Kırmızı ışığa bakın. Peşinden gidelim. Bu Tentakulus.
<laughs> Burada niye her şey bu kadar sıcak ki?
Çabuk olun, etrafını sarın.
İnciyi bırak, kaçamazsın.
Bana bırakın. Gizemli güçlerimi kullanacağım. Deniz hortumu.
İşimi kolaylaştırdığın için sağ ol. <laughs>
Kaçıyor.
Ah, oh. Hem yanıyorum bir de sizinle uğraşıyorum. Yanıyor, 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 yanıyor. Dokunaçlarım, dokunaçlarım yanıyor, yanıyorlar. Ay, başka bir plan düşünmeliyim.
Evet.
Geri geleceğim.
Peki onu nasıl tutacağız? Çok sıcak. <clears throat> Claudette?
Bana bırakın. Aa, harika. Onu aldık. Görev tamamlandı.
Çok güzel. Birinci inciyi aldık. Geriye kaldı dört inci. Şeliz, dostlarımız çok yakında uykularından uyanacak ve dünyamıza düzen geri gelecek. Yardımınız için teşekkürler Bloopies.
Görüşürüz. <laughs> Evet.